Ya benim kesilmiyor. <laughs> Selam arkadaşlar. Bugün bir dakika. Selam arkadaşlar. 3, 2, 1. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Poppy Playtime Chapter 1, Chapter 2, hangisi bölümde Chapter 2 açık gelirse onu oynayacağız. Şimdi videomuza geçelim. Selam arkadaşlar. Bugün Poppy Playtime oynuyoruz. Şimdi videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce evde tek kalan birisi için bu oyun kötüdür. Ama ben evde tek kaldığım için yine de çekiyorum sizin için, yani korkmayın diye. Bir like atarsanız çok mutlu edersiniz. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar, boş bir yer bulur bulmaz geçtim. Şimdi 2, 1, 0. Başladı. Chapter kaç? Chapter 1 olsun. Hadi. Yes, chapter 1. Bu arada izlediğiniz şeyler yayından bir kesittir. Yayında korkup eğlendik. Şimdi videomuza geçelim. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçebiliriz. Hadi arkadaşlar, başladık. Son bir dakika. Başlamasına. Diyebilirsin. Boş boş niye konuşuyorsun? Ark ekibinle beraber. Eğer kankanın hesabı ise kankan ilerlemiş. Şimdi bir 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57. Son ve başladık. Selam arkadaşlar. Bugün ya ne kadar selam arkadaşlar dedim. Emin değilim ama burada kesin bir şey olmalı. Çünkü Çünkü kapılar açık.
Hamza'ydı değil mi?
Kim?
Senin arkadaşın gibi.
Hangi Hamza?
Öbür taraftaki Hamza.
Yiğit.
Öbür tarafta.
He. Yes. Ana anahtarı almadım mı?
Ne anahtarı?
Ben sana mı diyorum? Anne. Ya oyun oynuyoruz.
Ha.
Oyunda anahtar var, onu aldık. Bakın.
Alo. İyi günler ablacığım. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Vallahi ben de iyiyim.
Değil.
Hamza ne yapıyor, ne diyor?
Top Brown.
He. Ya sen bir şey yapmışsın, durum yapmışsın ya. O yüzden rahatsız ettim. Kusura bakma. Bu şey var ya, çamaşır tozu, Vernel işte. Tem He?
Top Brown.
Evet, toptancı ne kadara veriyor acaba?
Ama İlyas da bir yere kadar. Allah için. Bypass'tan Toda aslan gibiler ama laf söz çıkmaya başladı.
Hı hı. He. Ya yazmışsın işte bizden alışveriş yapanlar halısını falan yıkarız diye de.
Uzatı. Tamam. Bulduk kolu.
Evet, tamam o zaman. Halıların fiyatını kaça yıkıyorlar? 12 lira. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 6.
Çay içeceğim arkadaşlar. 6.
2, 3, 4, 5. 5 tane halı var da yıkanacak. Bir de şey bu temizlik malzemelerinden alacağım da. Tam dükkanınız nerede acaba?
Yaylaya çıkacağım.
Nerede?
Tuber 93'e benziyor.
Sünsürü'de. Hı hı.
Ya şimdi ben işe gidiyorum. Sen niye beni sık boğaz ediyorsun?
Bu arada galiba kırmızı el bulmamız lazım.
Hı. Tamam o zaman ben bir pazartesi ya da müsait bir olduğum zaman bir Sünsürülere giden bakayım, bir alışverişe bakalım. Tamam. Tamam ablacığım. Oldu, sağ ol.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Şuraya atacağız. Attık, tamam.
Meryem, İşkencede bile sorular geçmişe dair sorular. Ben bu soruların cevaplarını hiç dinlemedim.
Anneciğim sen bir konuşalım seninle.
Ne?
Sen ne yapmak istiyorsun? Gidecek misin İstanbul'a?
Yes.
Tamam.
Niye sordun?
Ona göre bilet alacağım ha.
Yes dedim. Bir daha sorarsan gitmem.
Ayın 30'una biletini alıyorum o zaman.
Okulun bittiği gün. Evet.
Ay sonu.
Yes. Bu ayın. Haziran'ın. Anahtar.
Ayın 17'sine karne alacaksın.
He, tamam.
Ayın 17'sinde karne alacaksın.
23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Yani 14 gün mü ne evde. Oh.
Aynen 14 gün evde kalacaksın, ondan sonra göndereceğim.
Ana arkadaşlarımı kaybettim senin yüzünden. Resmen sinema keyfi.
Ona göre Nurgül ablan da o kendini ayarlayacak oğlum. Enişte yani hangi gün izinli oysa o güne iş yapacak. Sabah salacak. Hani iş çıkışı şey yapıyor ya. Eve geçerken seni alacak. Nurgül ablanla.
Ben kayboldum.
Uçakla giderim dersen daha iyi benim için de. Para biraz gidecek.
He tamam, buraya gidiyoruz, tamam. Ha buradalar, tamam.
Valla ben kurşunlara geldim nazara.
Doğru, buraya atıyorduk. Ya biriniz de su... Hangisini atacaksın söyle.
Geçen gün bir Neşe abla mısır patlattı. Hep var ya, ne yaptı biliyor musun?
Ne?
Yaktı. Çocuklar yiyemedi. Ayfer Hoca dedi, Neşe ne yaptın sen dedi, her şeyi yakmışsın. Hocam ne yapalım? Mısırın şeyi gitmiş. Çayda doldurun. Mısırın özü gitmiş hocam, yandı.
Of! Ben tek oynasam diye bitirmiştim bu haritayı harika.
Dedi Rukiye patlatsaydı gitmezdi. 6'da o mısırı attılar, ben gittim yeniden patlattım.
Sen ardına bakmadan o işi için mi?
Böyle bembeyaz çizdi. Bak dedi Rukiye yaptı, niye gitmedi? Ne bileyim hocam, Rukiye herhalde evden getirdi. Dedi vallahi dedim Neşe Hanım evden getirmedim, sen gördün dedim yani hangi bidondan aldığımı.
Bu evde sakın bir şey yiyip içme. Bak içine bir şey koyarlar.
Yok emmem diyor, yandı işte.
Lütfiye sana kalır.
Ben güzel patlatıyorum.
Rahatsızsın lan sen.
Ben güzel patlatıyorum.
O kadar da lafa tuttum.
Au.
Ne?
Ay. Dişim yandı.
Oh be!
İlker, seni mekandan çıkarken çantalı görmüşler. Beni mi izlettin İlyas?
Yanlış gidiyorsunuz.
Ola ki bir aksilik olur. İş eksik kalır, gelen olur, giden olur. Tedbir. Hı. Adamı öldürdün. Bir de para mı aldın?
Ay.
Beni biliyorsunuz. Yapım bu. Karşılığı olmayan hiçbir iş yapmam. Allah'ını seversen. Adamı öldürdün. Kaç para aldın?
Ay.
2 milyon. Hı? Yuh.
Bir tane versene ağzıma.
Muhabbetiniz daim olsun beyler. Rahatsız olmayın. Rahatsız olmayın. Buyurun. Buyurun. Görüyorum ki keyfiniz yerinde. İsterseniz ben gideyim, keyfinizi bozmayayım. Kardeş, balayından sıkılmadım. Ha, anlaşıldı. Sen hala Fikret'in balayına takıksın ha? Balayına gitmedi bile. Adam 50 yaşında. Ne yapsanız reis? Ayının 50 türküsü var. Hepsi de elma armut üstüne.
Baba.
Korku oyununu oynayınca insan korku sanki film izliyormuş gibi oluyor ya. Ya bunu yerleştireceksiniz buraya. Ne var bundan kolay? Doğru söylemeye gelirse ben bu bölüme kadar oynadım. Diğer bölümlerini bilmiyorum.
Yılmaz Bey. Eski patronunu masadan buldum. Memleketten kovmadı. Gelmiyor mu o geriye?
Heh, burada kırmızı kol.
Ben de onu söyleyecektim. O yüzden perde getirdim. Kendisi konferans görüşmeyle toplantıya katılmak istiyor.
Şimdi kırmızıyı da buraya atacağız. Heh.
Masadan kovduk dedik ya.
Bak.
Kanka korkuyorum ya. 12 dakikadır oynuyoruz. 3 dakika oyunu anlatmaya git. Daha doğrusu. 3 dakika boş boş durduk. Diyor o 9 dakikadır oynuyoruz.
Sizde ne yetenekler varmış?
Asıl yetenek müşterisini 6 ayda ev sahibi yapan evin evinde.
Onlar ev alma hayalini değiştirmedi. Finansman yöntemini değiştirdi.
Yağıyor mu ki?
Ne?
Yağmur.
Gerçek güzellik derinlerde saklı.
Biraz yağsın ya. Böyle hava gelsin.
Eve.
Hava gelsin biraz.
Gelsin bence de, hava eve gelsin. Daha güzel olur.
Rüzgar esiyor. Annem bunu sana soracaksın.
Ona bir soru soracağım. Umarım cevap. İlk insanımız Hazreti Adem ise ilk kadınımız kimdir?
Haviye.
Daha yeni ne dedin? İçeri hava girsin.
Hava.
İçeriyle girmeyi siz Hazreti Hava'dır. Aslında onlar cennetten kovuldu. Neden diye sor.
Neden?
Şeytan var biliyorsan.
Hı.
Bizim düşmanımız.
Hı.
Onların içine giriyor peygamberlerimizin.
Hı. Hı.
Daha doğrusu yılan cennete giriyor.
Ha.
Şeytan içinde.
Hı.
İçinden çıkıyor şeytan, içlerine giriyor.
Ha, baksana. Kime benziyor bu?
Ya.
Dur. Bu kime benziyor?
Tontiye.
<laughs> Hı.
Evet, tamam mı? Sonra o yasak elma, yasak, cennette yasak olan bir elmayı mıydı neyi yiyor.
Hı.
Cennetten kovuluyor.
Hı. Kim anlattı?
Dünyaya indiriliyor.
Sana kim anlattı bunları?
Din öğretmeni.
Hmm. Aferin size.
Yahu! Bunu bilmeyen ne var?
Yarın hangi yazılı?
Din, matematik.
Çalışacak.
Mat ya da din. Çalıştım. Dine de din tek yok.
Bakalım hangisini. Beyza. Çok öğretmen. Öğretmen sordu mu ne getireceksin diye.
Sormadı.
Yarın ayın biri. Çarşamba. Matematik.
Ne?
Matematik.
Ha, sonra din.
Ayın Perşembe sosyal bilgiler. Cuma insan hakları. Cuma trafik.
Din yok mu? Din İngilizce.
Dinle İngilizce.
Aa!
Fen, Türkçe, matematik, sosyal.
Oyun bug'ını bulan ilk insan benim.
Hakları trafik.
Bu kime benziyor?
Kime benziyor?
Sana.
Ama daha önce verdiğim tam kime benziyordu anne?
Cik cike.
Ama güzeldi değil mi?
<clears throat>